Değerli arkadaşlar, AutoCAD ortamında daha önce çizilmiş çizimleri açmak için Open komutunu kullanıyoruz. Dilersek Windows işletim sistemi içerisinde masa üstümüzde veya herhangi bir yerde olan bir dosyanın üzerine DWG formatındaki bir dosya üzerine çift tıkladığımızda AutoCAD içerisindeki ilişkilendirilme gerçekleşmiş ise, yani bir DWG dosyası AutoCAD ile ilişkilendirilmiş ise dosyanın üzerine çift tıkladığımızda otomatik olarak AutoCAD açılacak ve nesneyi karşımıza göreceğiz. Ancak ilişkilendirilmediyse AutoCAD içerisinden açma işlemini gerçekleştirmemiz gerekir. Bunun için AutoCAD içerisinde Quick Bar dediğimiz bölümde hızlı erişim bölümündeki Open butonuna tıklayarak açma penceresini karşımıza getiriyoruz. Buradan Select File, yani nesne seçin kısmından herhangi bir nesneyi açmak istediğimiz bir dosyayı seçip üzerine Open butonuna basmamız yeterli ve kısa bir yükleme işlemi gerçekleştikten sonra dosyamız karşımıza gelecek arkadaşlar. Open butonunu Quick Bar'da görebiliriz veyahut ekranımızın sol üst köşesinde bulunan AutoCAD logosunun, yani A logosunun üzerinde tıkladığımızda Open bölümüne gelerek buradan Drawing'i seçmemiz yeterli. Yine açılır pencere karşımıza geliyor ve buradan istediğimiz dosyayı seçerek açma işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Eğer klavyeden açmak istersek CTRL O tuşlarını aynı anda bastığımızda yine Select File penceresi karşımıza gelecek ve buradan açmak istediğimiz herhangi bir dosyayı seçip üzerinde Open butonuna basarak nesnemizi, çizimimizi açabiliriz. Ekranımızın yan tarafında Preview bölümünde açmak istediğimiz nesnenin ön izlemesini de görmemiz mümkün arkadaşlar. Dosyayı açmadan içerisinde ne olduğunu bir ön izleme penceresi şeklinde de görebiliyoruz. Değerli arkadaşlar, bu dersimizde AutoCAD içerisindeki herhangi bir dosyanın nasıl açıldığını, hangi komutla açıldığını öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.